Ben buradan da sesli olarak tekrar söylüyorum. Bütün tevhid ehli Müslümanlara. Yani belki ölürüz kalırız, Allah bilir ne kadar ömrümüz olduğunu. Bu belgeleneceği için ve kalacağı için söylüyorum. Ben buradan da sesli olarak tekrar söylüyorum. Bütün tevhid ehli Müslümanlara, dünyanın her tarafında olan Müslümanlara, gerek Suriye'deki Irak İslam Şam Devleti'ne beyat etmeyen İslam cemaatlerine, kanınız, malınız, canınız pahasına o Müslümanları savunun. Oradaki çocuklar, oradaki kadınlar, oraya gelen muhacirler Rabbimiz Allah'tır dedikleri için şu anda öldürülmeye çalışılıyor. Hepimizin soyu da tükense, hepimiz ölsek bitsek de ki böyle bir şey olmaz. Allah hakkı yeryüzünden yok etmez. Tevhid ehli azalsa da yok olmazlar. Ki buradaki bir avuç adam dışında Allah tevhid üzere ibadet eden başka adam yok zaten. Geri kalanı hep müşrik yeryüzünü. Allah bunları helak ederse kıyamet gelir yani. Helak olacaksak da zaten müminlerle helak olalım. O yüzden ben bütün gençlere şimdi buradan nasihat ediyorum. Şam'a koşun kapıları kapanmadan, Peygamberin dediği gibi aleyhissalatü vesselam, Şam'a koşun, Şam ehline yardım edin. İzâ vakatil fiten aleyke bişşam. Fitneler çıktığı zaman sana tavsiyem Şam'dır diyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Gene Şam'ın faziletine dair yazılan özel mustakil risalelerde özellikle Antakya şehri ve etrafını peygamber överek diyor ki Antakya ne güzel bir yerdir. Allah onun etrafına güzel insanları toplar diye hadis-i şerifler var. Şu anda zaten özellikle bu bölgede Müslümanlar hedef alınmış. Bu bölgedeki Müslümanlar üzerine geliniyor. Allah'ın güzel kulları olduklarına inanıyoruz. Buradan onlara da dua ediyoruz. Allah şu anda yardım etsin. Gerçekten sıkıntılı haberler bize ulaşıyor. Allah onların yardımcısı, Allah muzaffer kılsın. Allah kafirleri sevindirmesin. Allah münafıkları sevindirmesin. Allah hepsini öldürsün. Allah'ın ayette dediği gibi قَاتِلُوهُمْ يُعَذِّبْهُمُ اللّٰهُ بِاَيْدِيكُمْ. Onlarla savaşın, Allah sizin elinizle onlara azap etsin. وَيَنْصُرْكُمْ عَلَيْهِمْ. Allah size onların aleyhinde yardım etsin. وَيَشْفِي صُدُورَ قَوْمِ الْمُؤْمِنِينَ. Müminler kavminin göğüslerini de Allah genişletsin, ferahlatsın. Allah'tan bizim göğüslerimizi ferahlatacak, bizim göğüslerimizi genişletecek güzel zafer ve yardım haberleri temenni ediyoruz. Ve ben yani belki ölürüz, kalırız, Allah bilir ne kadar ömrümüz olduğunu.
Bu belgeleneceği için ve kalacağı için söylüyorum. Allah adına yemin ediyorum. Ve vallahi ve billahi ve tallahi bu Allah ve Resulünün vaat ettiği günden başkası değildir. İnnen nâse kad cema'u lekum fahşevhum. Şüphesiz insanlar sizin için toplanmışlar. Onlardan korkun denildiği zaman وَمَا زَادُهُمْ اِلَّا اِيمَانًا وَتَسْلِيمًا. Bu onların iman ve teslimiyetlerinden başka bir şey arttırmadı. Vallahi bu duyduğum haberler ve bu gördüğüm şeyler Allah'a olan imanım ve teslimiyetimden başka bir şeyi arttırmıyor. Bu Allah'ın ve Resulünün zafer olarak vaat ettiği günün ta kendisidir. Zaten bu operasyonun düğmesine basılması Felluce, Ramadi ve buna benzer Irak'taki birkaç yerleşim bölgesinin mücahitlerin kontrolüne geçip Suriye ve Irak'taki büyük bir kara parçasının, toprak parçasının mücahitler tarafından kontrol altına alınması sebebiyledir. Artık devletler bölgesel bir tehdit olmaktan daha ziyade Müslümanları bütün dünya için tehdit sayıp birbirlerine yardım ediyorlar, düşmanlıklarını unutuyorlar. İran'ın Amerika ile füze anlaşması imzalaması boşuna bir şey değil. Adınız gibi emin olun, Müslümanların kanıyla imzaladılar o anlaşmaları. Müslümanların kanı için imzaladılar. Ortak düşman olarak belirlediler. Allah bizim Mevlamızdır. Allah bize yeter. O ne güzel Mevla, o ne güzel vekildir. Allah'ın mücahitleri izzetli kıl.